Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güzel şöyle bir börek yapalım dedik. Rümeysa da kaç günden beri e, söyledi. Anne dedi hiç dedi abimgil gitti gideli güzel yemek yapmadın dedi. Bir dedi güzel yani illa abimgil gelince mi hani yiyeceğiz diye söyledi. Ben de baktım çocuk haklı, hangi bir güne kadar yani yemek yapmayacağız. Onun için arkadaşlar hemen kabımın içine bir tatlı kaşığı tuz aldım. Bir tatlı kaşığı şöyle de şeker alıyorum. Mayalı e, şeylerde şekerinizi mutlaka arkadaşlar kullanın. Çünkü kabarmada çok yardımcı oluyor. Bir bardak ılık suyum var. Şöyle hemen boşalttım. Bir tane mayam var. Bu da benim tarifim olsun arkadaşlar. Hem kendi, herkes diyor işte ben kendim e, ayarladım, yaptım. Bu da benim tarifim olsun. Bakalım nasıl olacak. Ben tariflerim genelde tutuyor ama e, tutmadığı taraf da var mı yok mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle unumu da aldım arkadaşlar. Şöyle bir ilk önce karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Ilık suyuna yoğurun ki mayası güzel gelsin. Katı olmayacak, yumuşak bir hamur elde edelim arkadaşlar. Şöyle az daha alayım. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum güzelce. Bakın bir bardak sudan bu kadar hamur çıktı.
Bunu yoğurdum arkadaşlar güzelce. Bunu şimdi ağzını kapatalım. Şöyle bir yarım saat kadar dinlendirelim. İçine sadece ben peynir kullanacağım. Farklı e, şeyleri de kullan, içte kullanabilirsiniz. İstediğiniz, dilediğinizi içi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben peynir kullanacağım. Peynirim de hazır zaten. Hemen mayalandıktan sonra yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar hamurum mayalandı. Şöyle poşete koyduydum. Bastırdıydım içeride. Şöyle çıkartayım. Vallahi çok güzel hamur olmuş. Şuraya koyayım hemen. Şöyle unumu alayım. Güzel serpeyim. Şöyle hamurumun da havasını alayım. Oldukça yumuşak. Yumuşak olması ne için arkadaşlar? Daha güzel hani şey olsun diye. Açarken falan daha kolay olsun diye. Şöyle alayım hemen. Şöyle alayım, kenara koyayım. Kenarda görüküyor mu? Yok. Rümeysa kapat onu kızım. Kaç tane çıkarsa artık. Beş tane çıkar herhalde. Hamur oldukça yumuşak olduğu için tabii ki şey oluyor. Elimize yapışıyor.
Evet arkadaşlar, bu büyüklükte açıyoruz hemen. Şöyle arasına tereyağı arkadaşlar. Dilerseniz sana yağda, yani margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle. Şu da şöyle. Şu şöyle. Evet. Bu da böyle. Bunu hemen tabağımıza alıyoruz. Şöyle tepsiye de alabilirim. Tepsiye alıyoruz arkadaşlar ve kenarda bekletiyoruz. Yağ aktı ama bir şey olmaz şöyle. Şimdi diğerini hemen aynı şekilde açalım. Aslında yapınca çok güzel oluyor arkadaşlar. Yeter ki insan yapacak olsun yani. Eğer vaktiniz varsa dolapta da dinlendirebilirsiniz. Şöyle yarım saat falan dolapta dinlendirip öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini de ben bu şekilde yapayım. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar diğerlerini de yaptım. Açtım, bitirdim. Şimdi bunların yağları vıcık vıcık içinden çıkıyor ama Evet arkadaşlar, böyle böyle sardık. Bu şekilde. Şimdi bunu böyle güzelce şöyle tepsiye koyduk. Bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Tepsiye dizip sonrasında şey yapacağız. Aslında şöyle şu şekilde koysam nasıl olurdu? Sığar mıydı? Büyük mü gelirdi? Şöyle şu şekilde. Öbür türlü koydum arkadaşlar. Diğerlerini de yapayım. Diğerlerini şöyle Rümeysa'ya sordum. İkisini patatesli dört tane yapacağım dedim. İkisini patatesli, ikisini dedi peynirli yap anne dedi. Sonra baktım beş tane çıktı. Artık ikisini peynirli, üçünü patatesli mi yaparım? Artık nasıl yaparsam patates de var, iç de var, peynir de var. Fark etmez hangisi olursa bizde o yenir. Diğerlerini de yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da şöyle biraz açtım. Evet. Bunu da peynirli yapacağım. Çünkü peynirlileri yan yana koyacağım. Geri kalan da patatesin içine attım. Ay kafaya bak.
Ne oldu?
Peynirin hepsini şey yapmadan, yaymadan peynir tuttum, patatesin içine attım.
Evet. Şöyle güzel, sıra geldi buna. Bu da benim tarifim arkadaşlar böyle. Kızım fırını açsana. Çok yaşa.
Ay elhamdülillah.
Şartel açık mı Rümeysa? O gün kim olmasın?
Ay açık değil.
O gün arkadaşlar gene böyle ne yap dedik kız o zaman? Bir şey yaptı.
Börek.
Börekte mi? Poğaçada mıydı?
Börekte.
Börekte yaptığımızda Rümeysa'ya dedim kızım fırını aç dedim. Tamam dedi. Rümeysa fırını açmış ama fırın çalışmıyor. Rümeysa'nın da haberi yok. Şartel kapalı.
Sen aç deyince ne bileyim ben açtım direkt. Şartlara bakmadım.
Mustafa'nın da parmağı incimiş. Demiş hocası aramış. Demiş sizin orada sınıkçı var. Mustafa oraya gitmek istiyor. Babasına demiş hemen al. Götür. Sınıkçıya göster. Geri acil buraya getir.
Çok mu? İç kalırsa sabah güzel onu kavururum. Ekmekle yerim. Kalacağı kesin de zaten.
Nereden biliyorsun?
Yani iç fazla gözüküyor ve hamur da bir tane kaldı. Vallahi arkadaşlar öbür e, şeyler gibi, yemek kanalları gibi ben de dört dörtlük şey yapamıyorum ama hani tariflerim tutuyor. Denerseniz sevinirim. Bu tarifim çok güzel. Pul pul dökülüyor böyle. Rümeysan da okula götürür hep. Hı. Evet arkadaşlar, böyle yaptık tarifimizi. Hı. Bakın bu şekilde çıktı. Aslında bunu, şunun da yerini değiştirsem iyi olur. Şunun boyu uzun oldu biraz. Rahat rahat pişsinler bari. Hı. Arkadaşlar bunun içinde bir kaşık yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ.
Çayımızı da Rümeysa ocağa koydu. Baban nerede kız?
İçeride.
Karanlıkta mı oturuyor?
He.
Sen dışarı çıktı gibi. İçeride olduğunu emin misin Rümeysa?
Eminim. Durum yaptı şimdi.
İyice sosumuzu sürdük. Evet, şimdi bunu sıra geldi kesmeyi. Güzelce şimdi bunu fırına atalım arkadaşlar. Pişince tekrar görelim. Arkadaşlar böreğimiz pişti. Vallahi çok sıcak. Şimdi bölüp gösteriyor. Şöyle bakın üstüne. Bakın böyle dağılıyor. İçi falan çok güzel pişmiş.
Vallahi ha yanda.
Çok güzel olmuş ama eşim sıcak sevmediği için şey yapmadı. Peynirli de aynı öyle. Çok güzel oluyor bu börek arkadaşlar. Çıtır çıtır. Arkadaşlar akşam yemeğimiz ve börek tarifim böyle. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.